Evet sevgili izleyiciler, Migros TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben sunucu şefiniz Esra Tokelli. Bugün de sizler için sancak süt ürünleri ile ricotta peynirli ıspanaklı tart hazırlayacağız. Tart hazırlarken tüm püf noktalarını yine sizlerle paylaşacağım. Tart yaparken en büyük püf noktalardan bir tanesi tereyağınızın küp küp doğranmış ve mümkün olduğunca soğuk olması gerekiyor. Hamuru olabildiğince çabuk yoğurmak gerekiyor. Hatta bunun için bir rondo kullanabiliriz. Hemen tereyağıyla unu karıştırıp yumurtasız suyu bir hamur haline getireceğiz. Ne dersiniz, başlayalım mı? Hadi başlayalım. 2 bardak unumu rondomun içine alıyorum ve 125 gram tereyağım. Dedim ya, donuk küpler halinde unumun içine bırakıyorum. Aslında hamurum hazır sayılır. Neden rondoda hazırladık? Çünkü ellerimiz olabildiğince sıcak. Elimizle yoğurduğumuz zaman tereyağı eriyecek ve daha fazla un, daha fazla un tart hamurundan çıkmış olacak. Hemen karıştırma kabıma aldım. Birkaç kaşık kontrollü soğuk su ekliyorum yine. Şöyle 2 kaşık kadar ekledim ben. Bir tane yumurtamı kırıyorum ve biraz da tuz ekliyorum. Ve şimdi elimle çok hızlı bir şekilde birleştireceğim. Hamurumu bitireceğim. Tart hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Yine soğuk bir tezgahın üstünde devam ediyorum. Dedim ya, ne kadar soğuk çalışırsanız tart yaparken o kadar iyi sonuçlar alacaksınız. Şimdi daha fazla hamurumla oynamak istemiyorum. Aslında vaktiniz varsa hamuru yoğurup biraz buzdolabına alın, dinlendirin, sonrasında devam edin. Şimdi hemen 2 tane pişirme kağıdımı alıyorum. Tezgahımın üzerine serdim. Hamurumu da ortaya bıraktım. Tekrar bir pişirme kağıdı. Önce şöyle bir basıyorum. Sonra merdane yardımıyla biraz açacağım. Tartımı pişireceğim. Kek kalıbımı aldım. Ve hemen kalıbımın içine, bakın gayet pratik bir şekilde kalıbımın içine bıraktım. Şimdi ellerimle tartımın kenarlarını eşit miktarda düzelteceğim.
Evet Migros TV izleyicileri, ben tartımı kalıbımın içine hazırladım. Ama dedim ya, tartımız için önce bir kör pişirme yapmamız lazım. Kör pişirme dediğimiz, tekrar pişirme kağıdımı seriyorum ve üzerine nohutlarımı bırakıyorum. Şöyle bir de sallıyorum, yaydırıyorum. Şöyle fazlalıklarını alıyorum pişirme kağıdımın. Ve şimdi tartım doğru önceden 180 derece ısıtılmış fırına. Evet sevgili izleyiciler, tart hamurumuz fırında. Şimdi içini hazırlayacağız. Ispanaklı, ricotta peynirli, bergama tulum peynirli harika bir dolgu olacak. Önce tavama biraz zeytinyağımı giriyorum. Çok değil, 2 yemek kaşığı yeterli. Hadi biraz daha dersek 3 yemek kaşığı olsun. Yağımın üzerine önce sarımsaklarımı eziyorum. Neden önce sarımsakları ezdik? Zeytinyağı ısınırken sarımsak biraz daha böyle kavrulacak, lezzeti daha yükselecek. İnanılmaz lezzetli olması için. Bakın sarımsaklarım ve yağım şu an mutfak inanılmaz güzel kokuyor. Bunun üzerine ben hemen biraz tuz eklemek istiyorum ve ıspanaklarımı alacağım. Ispanak çok çabuk pişiyor ve su salıyor. Biz çok fazla su salmasını istemiyoruz. Bir iki çevireceğiz. Yani soteleyeceğiz. Altta tuz bıraktım. Alttaki ıspanaklar daha çabuk erisin diye. Şimdi bir parça da üzerine tuz bırakacağım. Tuzun pişirme özelliği olduğu için ıspanağımız daha çabuk yumuşayacak. Gördüğünüz gibi ıspanaklarım çok çabuk eridiler. Hemen kalan ıspanaklarımı da üzerine bırakıyorum. Son kalan tuzumu da üzerine ekliyorum. Tuz ıstıkakımızı doldurduk. Ve sotelediğim ıspanaklarımı kabımın içine alıyorum. Bakın ateşte, ocakta çok oynamadık. Ispanaklarımız su salmadı. Şimdi ne yapacağım? Biraz karabiber ekliyorum. Karabiberimizi de ekledik. Şimdi sancak süt ürünlerinin ricotta peynirini ıspanağımın üzerine alacağım. Bir önceki tarifte de gördünüz, inanın bana ben çok memnun kaldım. Siz de deneyin, siz de çok memnun kalacaksınız. Ricotta peynirimizi ekledik. Şimdi İzmir bergama tulumunu da ekleyeceğiz.
İzmir Bergama tulumumuzu da rendeledik. Şimdi hemen yumurtamızı da kırıyoruz ve güzel harmanlıyoruz. Tüm malzemelerin birbirine geçmesini istiyorum. Hem ıspanaklarım yeşil hem de ricotta peynirimle tam bir krema kıvamında. İç dolgumuz da hazır. Hemen tart hamurumuzu alıyoruz ve son dokunuşu yapıyoruz. Tart hamurumuzu fırından aldık. İç dolgumuz da hazırdı. Şöyle ıspanaklı ricotta peynirli iç dolgumu da tartıma bırakıyorum. Kaşık yardımıyla şöyle tartıma iyice sosumu, dolgumu eşit miktarda dağıtıyorum. Ben son dokunuşumu sancak süt ürünleri bergama tulum peyniriyle yapacağım. Ve şimdi tartımı tekrar fırına bırakıyorum. 2-3 dakika sonra sunumda sizlerle birlikteyiz. Evet sevgili izleyiciler, rikottolu, ıspanaklı, bergama tulumlu tartımız hazır. Bugün de sizlere harika bir tart tarifi verdik tüm püf noktalarıyla. Dedim ya, her şefin dokunuşu var. Ben dokunuşumu sancak süt ürünleri, ricotta peyniri ve bergama tulumuyla yaptım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.